Selam Komrada, Valkaneş'ten, ben kendim Valkaneşliyim. Biz İvan Nikolaeviç'le, sizin dostunuzla, ben sanêrım, ani hepsiniz tanışırsınız onunnan. Ee, bu yıl katıldık bu konkursa da birinci yer aldık. Pek sevindim, pek şükür deyim, ani Sergey İliç verdi karar da izin bu konkurs geçirildi Komrat'ta. Da böyle güzel sonuçlar biz kazandık ilk e, yeri. İsteyim bir piyet kısa söylemää sizä. Siz onu bilirsiniz, ben gagauzum. Ben gagauzum, sevinerim. Sölerken şen bu lafları, ben gagauzça lafederim. Candan severim halkları. Sana dilim, pek sevdalıyım. Seni taşırım yüreğimde, ana erim, sana baalıyım, sen aklımda hem içimde. Zorluk çektik, birlik görünce, dili çok şükür koruduk. Onda lafedecäm ölünce, bana o nicä bir soluk. Uyan dostum, devreş ruhunnan, paalı dili biz sayalım. Onu Allah verdi hoşluunnan, sonsuz hatırlan tutalım. Çok saa olun.